Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün e, Bodrum vlog çekeceğiz ve e, ben ya ben yine de sizinle vlogu bugünden başlayayım dedim. E, büyük ihtimalle yedi günümü de çekemeyebilirim ama bir günümü çekeceğim. Biz Bodrum'a tatile gideceğiz. Onu da vlogunu çekmek istedim. Her neyse e, L P S Pankek T V'de şimdi sizlerle beraber bir vlog, yani e, böyle işte her yeri gösterecek, hazırlanacaksınız. Her neyse hadi bakalım L P S Pankek T V'ye bağlanalım. Eh, neyse. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben L P S Pankek T V. Evet, duyduğunuz üzere e, Bodrum'a gideceğiz. Ve gerçekten çok heyecanlıyım. Ee,
Ee, evet arkadaşlar, şimdi ben birazdan yola çıkacağım. Ee, orada varınca hemen devam edeceğim videoya.
Evet arkadaşlar, şimdi Aqua Park'tayız. Şimdi birazdan beni çekecek annem. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi havuzdan çıktım. Birazcık dinleneceğim. Daha sonra tekrar gireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hamburgerciye gideceğiz. Birazcık yemek falan yiyeceğiz. Hamburger olmayabilir. Şimdi yani restoranta gideceğiz diyelim. Bu arada arkadaşlar buraya minişimi getirmedim. Minişim evde. Ama e, daha sonra minişimle de odaya çıkınca zaten size göstereceğim. Gidiyoruz. Daha demin buradan kayıyordum arkadaşlar. Ee, bir, bir saat falan geçti. Ben biraz oynadım. Daha sonra şimdi yemek yiyeceğiz. Acıktık. Burası ikiden beşe kadar arkadaşlar. Saat şu an üç sanırım. Bizim kalacağımız otel tam olarak şuradaki otel, yani kaldığımız daha doğrusu kalacağımız değil. Ee, bu otel. Biz o otelde kalıyoruz. Havuz falan var, bayağı iyi. Ve deniz kısmı da çok güzel arkadaşlar. Burada bir sürü yer var.
Evet arkadaşlar, şimdi restorandayız. Birazdan yemeğimiz gelecek. Ben su aldım bir tane. Ee, zaten Q R koddan okutarak söyledik. Ee, şimdi ben ice şeftaliyle döner aldım. Hamburgerci diye geldik, döner diye yiyoruz arkadaşlar maalesef. Ee, evet arkadaşlar, burada soslarımız falan da var. Daha sonra yedikten sonra da ben e, sahile, sahile gideceğim. Oraları da göstereceğim. Denize falan gireceğim. Ee, annem babam da voleybol oynayacak. Ay telefon kaydı. Geldiler. Şimdi biz yiyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an sahildeyiz. Her yer böyle sahil. Daha çok sahil var. Biz şu an bu kısımdayız. Ee, şöyle sizlerle gezelim. Daha oralarda da sahil var ve akşamleyin eğlenceye gideceğiz. Orayı da çekeceğiz. Oralarda var. Oralarda salıncak da var. Şu an saat dört. O yüzden çok kişi yok ama sabah daha çok kişi vardı. Biz sabah da başka bir yere oturduk. Videoyu çekemedim maalesef çünkü yeni gelmiştik. Biraz buraları öğrenmek istedim. Salıncak da var. Ee, arkadaşlar odaya çıktığımızda minişimi de göstereceğim. Miniş yok diye miniş videosu falan zannetmeyin. Baştan zaten minişi görmüşsünüzdür. Annemler şu an orada voleybol oynuyorlar. Biz de şimdi yerimize gidelim. Botumuz da var. Neyse ben odaya çıktığımda sizi tekrar e, sizinle buluşalım. Hadi bay bay.
Yemekhanedeyiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar diskoya gideceğiz. Ee, aslında çocuklar için bir disko. Asıl akşamleyin disko var. Şu otelde kalıyoruz. İçeride labubu gördüm ama alamıyorum. Çok pahalı. Hatta buradan gözüküyor. Sizlere de şimdi. Ama bu labubusu yani biraz çakması. Bu çakması ama yine de çok tatlılar. Ben aldım zaten. Ee, yani bir liralık labubu. Şimdi neyse gidelim artık. Hemen şuranın altında. Ne olduğunu ben de bugün bilmiyorum. Yani sürpriz çıkacak. Akşamleyin de gidebiliriz. Akşam gidersek zaten oraya da çekeceğim.
Hayallerim suya düştü. Çok bebeksi bir şey çıktı. Çok sıkıcı. Yani ben izlemeden geri döneceğim. Bence çok kötüydü. Zaten dün de gittiğimiz aynısıydı. O yüzden videoyu çekmemiştim. Bu arada bugün son günümüz. Birkaç günümüzü çekemedim. Ben bir üç günü falan çektim. Normalde bir gün çekecektim. Ee, her neyse. Ay, bu son günümüz arkadaşlar. Çok üzülüyorum. Yarın gideceğiz. Havuz var burada. Burada havuzlar var işte. Hadi bakalım ailemin yanına gidelim şimdi. Burada böyle e, mağazalar da var. Böyle şey bakar mısınız? Ve paralı çalışıyor ama. Maalesef. Hadi neyse böyle oyun yerleri var. Burası daha demin gösterdim. Laf, Labubu'nun olduğu oyuncakçı yer. Odada görüşürüz. Şimdi odaya çıkıyoruz. Hadi odaya çıkalım. Şimdi altıncı kattayız. Şimdilik birazcık atıştırmalık alıp eve çıkacakmışız. Neredeyse bütün yemekler bitmiş. Biz meyve alacağız.
Evet arkadaşlar, sonunda odamıza geldik. Burası da balkonumuz. Evet arkadaşlar, uzun bir vlog çektik. Yani bence uzundu. Ve her yeri yani gösterdim. Sahili gösterdim. Voleybol yerini, aquayı, odamızı, yemek yerimizi falan filan, daha çok yer vardı. Ama biz sığamadı videomuza. Evet arkadaşlar, maalesef videomuzun sonuna geldik. Yolları göstermiyorum çünkü gerçekten çok uzun sürüyor. Gideceğimiz ve geleceğimiz yolları maalesef göstermedim. Her neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller. Görüşmek üzere. Ah, bir dakika. Kapatmadan önce minişimizi unuttuk. Bildiğiniz üzere miniş videosu olduğu için çoğu yeri minişsiz gösterdim ama kapanışı minişimizle göstermeliyiz.
Evet arkadaşlar, sonunda videomuz bitmiş bulunmakta. Sizleri çok seviyoruz ve öpüyoruz. İyi tatiller diliyoruz. Görüşmek üzere. Wow.